Güzellik Akademisi'nde manikür uygulayıcısı eğitim programımıza hoş geldiniz. Manikür uygulayıcısı eğitim programımızın içeriği Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun olarak verilmektedir. İçerikleri Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygunluğu sizlerin sektörde dört dörtlük birer uzman olmanızı sağlar. Peki Milli Eğitim Bakanlığı belgeleri sizlere neler sağlar? Milli Eğitim Bakanlığı belgeleri ile yurt dışında denkliğini yaptırabiliyorsunuz. Yurt dışında da bu işi yapabildiğinizi e, kanıtlayabiliyorsunuz. Herhangi bir denetlemede birinci şart Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi belgelere sahip olmanız. Milli Eğitim Bakanlığı belgeleri uzmanlık belgeleridir. İş yeri açabilmek için Milli Eğitim Bakanlığı belgesine sahip olduktan sonra ustalık sınavına girerek iş yeri açabilmek adına ustalık belgenizi de alabiliyorsunuz. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Sizleri tanımak istiyorum. Miraç Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Eğitim almaya nasıl karar verdiniz? Nereden geliyorsunuz? Daha önce hangi sektördeydiniz? Bizlere sizleri tanıtabilir misiniz?
Ee, ben normalde hemşireyim. E, aklımda hiç böyle bir şey yoktu kesinlikle. E, kendim e, lazer uygulamasına gidiyordum. E, orada neyin nasıl yapılmaması gerektiğini anladığım an ben de bu işin içerisinde olmalıyım ki doğrusunu yapabileyim diye araştırmaya başladım. Zaten e, Google'ladığımda ilk çıkan akademi sizsiniz. Muhtemelen bu da çok başarılı olmanızdan kaynaklı.
Sağ olun.
Sonrasında Yeşim Hocam'la tanıştım. Zaten e, o beni o ikna etti doğru ve temiz bilgileriyle. E, sonrasında diğer akademilerle neden gitmemem gerektiğini buraya geldiğimde anladım ve direkt başladım.
Neden? <laughs>
<laughs> E, kesinlikle bilgi kirliliği var öncelikle. Doğru bilgileri anlatmıyorlar. Fiyat olarak e, akademinin kendisi için e, bir ücretlendirme yapıyorlar. Aslında istenen eğitimden ziyade kendi kar amaçlarını güdüyorlar. Burada en doğru eğitimi en uygun fiyatla verildiğini öğrendim. E, ayrıca sadece hani eğitim amaçlı değil, sınava yönelik de çok detaylı bilgilendirme